Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar biliyorsunuz ki arka plan koyuyoruz bilgisayara ve bunu genellikle Google Chrome'dan koyuyoruz. Bu arka planların çoğu hep bulanık oluyor arkadaşlar. Bunun bulanıklığını nasıl gidereceğiz? Bugün sizlerle birlikte onu göstereceğim. Arkadaşlar Google Chrome'a giriyoruz. Buraya arkadaşlar arka plan yazdığımızda mesela bulanık olacak, bakın. Mesela şu. Tıklayalım abi. Evet. Şu an bakalım. Bazıları ama çok nadir bulunuyor yani netleri. Google'da belki bu nettir. Bakalım. Allah'a şükür birazcık netini bulduk. Evet. Arkadaşlar diyelim ki bulanık. Harbi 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 bulduk lan. Videonun şansını bulduk arkadaşlar Google'da. Arkadaşlar mesela şunu atalım. Bakın. Evet arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi bulanık. Google'dakilerin neredeyse hepsi bulanık. Çok acayip nadir bulunuyor hani bulanık olmayanlara. Peki bunu nasıl netleştireceğiz? Yine Google Chrome'u açmak gerekecek. Şimdi arkadaşlar buraya Yandex yazıyoruz. Ve Yandex'e giriyoruz. Ve arkadaşlar buradan arka planı aratıyoruz. Arka plan diyor arkadaşlar. Şimdi buradan ne seçersek seçelim net olacaktır. Evet. Bakın. Bir sürü var. Görmüş olduğunuz gibi Yandex'teki fotoğrafların hepsi çok çözünürlüklü, görmüş olduğunuz gibi HD falan diyor görmüş olduğunuz gibi. Buradan bakmak daha mantıklı. Şu an burada ne seçersem seçeyim. Mesela rastgele ne seçeyim? Mesela bunu seçeyim. Bazı fotoğraflar da buraya atılmıyor ama. Şöyle hemen masaüstü arka planı olarak ayarla. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar net net, yani bulanık değil. Büyütelim. Şimdiki arkadaşlar bunu seçelim. Atalım. Şimdi şöyle yapalım. Arkadaşlar aynen bu da net ama yani bu şey buralar siyah kaldı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Google'dan değil Yandex'ten aratacakmışız. Yatay fotoğraflara bakmak daha mantıklı olur. Şöyle. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi net, yani hiçbir şekilde bulanıklık yok.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, net fotoğraf bulmak bu kadar basit arkadaşlar. Herkes yapabilir bunu. Bu arada bu arka planı da çok beğendim. Bu arka plan durabilir. Videoya ilk başlarken bir tane daha arka plan vardı. Onu da Yandex'ten yaptım. Arkadaşlar yani şimdi yapamayanlar için, böyle bulanık olanlar için mesela arkadaşlar bazı kişiler Windows 10 falan koyuyor arka planını. Koyacağım diyor, ondan sonra bulanık olduğu için koyamıyor. Şöyle Win 10 arka plan yazdık. Bekliyoruz. Şimdiki arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir sürü geldi. Bu ne ya? Yani bir sürü var. Windows 8 falan da falan filan da var. Şimdi mesela klasik şuna tıklayalım. Burada nasıl görüyorsunuz? Arka plan bak mesela. Evet. Mesela bazıları dediğim gibi böyle olabiliyor. Bunları silebilirsiniz. Abi böyle olanlardan istemiyorum ben. Geri gelelim. Şunu atmayı deneyeyim. Abi bu nedir? Bu nedir? İkinci şansa bak. Oğlum videonun şansına. Şöyle kapatalım. Evet. Şimdi şöyle bir bulayım. Şu nasıl? Güzel. Evet arkadaşlar mesela bu. Şimdi bunu atacağım. İnşallah atılır yani. Heh. Evet gençler şöyle. Hiç bulanık değil. Bulanıklığını gidermek bu kadar basit. Arkadaşlar bugün videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu RGB işlem mouse işlem iş diyemedim. İmlecini nasıl yaptığımı da söyleyeceğim. Bu videoya kaç like gelsin? 10 like gelsin arkadaşlar. İmleci de göstereceğim nasıl yapıldığını. Bugünlük videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.